Eski çıkmayan biletlerdeki numaraları tek tek aldım. altmış milyon olan büyük ikramiyeyi aynı bu şekilde yaptım ben bunu. Şu anda hiçbir anlaşılmayacak şekilde biletimi yaptım. Ondan sonra insanlar nasıl olur acaba, bana karşı değişirler mi diye Facebook'umda yayınladım. Facebook'umda yayınlar yayınlamaz beş dakika geçmedi, telefon üstüne telefon geliyor. Yani ben ilk başta inanın e, biletim çıkmadı diye üzülüyordum. Böyle yapıp ya insanların gerçek yüzünü görünce, ne hal zor duruma düştüğümü görünce iyi ki biletime büyük ikramiye çıkmamış dedim. İki günde belki bin kişi beni arıyor. Yani inanın dünden beri olanları size anlatayım. Kaynanam beni bugün sabahın köründe arıyor. İki buçuk yıldır konuşmuyor benimle ya. Barışırsam Allah belamı versin diyen kadın birden değişti. Barışmam diye yemin billah ettiydi. O bile, o bile beni aradı. En sevdiğim damadım sensin dedi. Tebrik ederim dedi. Bilmem ne dedi. Neyse zaten telefonlar bir yana, bir kahvenin birine gittim mahsusdan. Bizim mahalledeki kahvenin birine gittim. Orada tesadüfte zaten biri Milli Piyango'ya bakıyormuş. Abi dedim ben de bakabilir miyim? Ben anlamıyorum dedim. Neyse bakarken alt en küçük ikramiyelerden başladım. Neyse bakarken arka yüzüne büyük ikramiyenin yazan tarafını çevirdim. Abi bakıyorum dedim, inşallah çıkar dedim. Neyse bakarken herhalde büyük ikramiyeyi gördü. Adam uyanıklık yapsın diye beni e, meşgul etmeye başladı. Çıksa ne yaparsın dedi. Ne kadar çıkmasını istersin dedi. Ben dedim abi dedim ben bir araba alacak kadar çıksın yeter. Fazla da gözüm yok dedim. Bir araba çıksın yeter dedim. Dur dedi, sen dur bileti bakma dedi. Ben dedi üç dört tane dairem var. Şu aşağıdaki sarı bina da benim dedi. Ben sana bir araba alacağım dedi. Sen bu bileti bana çıksın çıkmasın bana ver dedi. Bana ama ömür boyu dua edeceksin dedi. Baktım iş ciddiye dönüyor. Ben dedim e, böyle bir heyecanlı gibi davrandım. Yok abi teşekkür ederim, ben hakkım olmayan şeyi almam dedim. Bu dedi, bu arkamdan gelmeye başladı. Kaçtım bir şekilde kaçtım.